Boswellia serrata diye bir bitki var. Boswellia serrata. Bizdeki damla sakızı ağacına benzer. Kendine münhasır bir bitki. Hindistan'da yetişir genellikle bu. Böyle çiçek açar. Damla sakızına da benzer böyle sakızı var. Diyelim ki nöbet tutuyor asker, polis. Hakkari'nin 3000 metre yüksekliğinde dağlarında. Buz gibi gece nöbeti. Saat 4, 2, 2-4 nöbeti. En soğuk olan nokta. Bunun sakızını çiğnerse veyahut da kapsülünü kullanırsa, nöbetten önce 2 kapsül yutarsa, Boswellia serrata hiç üşümez. Vücudun enerjisini artırır. Her türlü soğuğa karşı direncini artırır. Bizim bir buraya gelen giden bir arkadaşımız var. Bu nöbet tutarken 2-4 nöbetini tutarken diğer nöbet sırası gelen vatandaş uyanıp gelememiş. Bu nedenle saat 2'den 6'ya kadar nöbet tutmuş. Ayak baş parmaklarının uç, ayak parmaklarının uç kısımları kangren olmuş. Yani kurtaramamışlar. Tabii birçok diğer sorunlar da yaşamış. Malulen emekli olmuş. Bizim ürünleri kullanıyor. Daha birçok sorunu vardı. Akciğerini üşütmüş falan filan. Birçok sorunu vardı. Hallettik hamdolsun. Evet. Şimdi Boswellia serrata akgünlük. Profesör Doktor Salih Salaki. Salih Salaki Hindistanlı bir muhtemelen Babürler Orta Asya'dan oraya göçtüklerinde sadece birkaç kişi gitmedi. Yüz binlerce Türk gitti. Kimi Pakistanlı oldu, kimi Hindistanlı oldu. Karıştılar. Evet. Bu akgünlük standartize hale getirdi. Standartlaştırdı. Jena Üniversitesi'nden, Jena Friedrich Schiller Üniversitesi'nden Almanya'da Profesör Doktor Oliver Vers yapmış olduğu çalışmalarda romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji gibi romatizma hastalıklarına karşı etkili olduğunu belgelemiştir. Oliver Vers, Jena Friedrich Schiller Üniversitesi Almanya'da.
Akgünlüğün birleşiminde bosfalik asit var. Elmada nasıl malik asit, limonda sitrik asit varsa akgünlüğün birleşiminde bosfelik asit. Bosfelik asit çok önemli bir fonksiyona sahip. Nedir? Kortizondan daha etkili ve yan etkisi yok. Her türlü enflamasyona karşı. Romatoid artrit, fibromiyalji, ankilozan spondilit, sistemik lupus, Behçet, kolit, ülseratif kolit, morbus Crohn, astım, koah, mikrobik olmayan her türlü hastalığa karşı kortizon gibi kortizondan yan etkisi yok. Bosfelik asit. Nasıl yapıyor bunu? Şimdi tüketmiş olduğumuz bir gıda yağ içeriyor diyelim. Zeytinyağı, çörek otu yağı, hayvansal yağ, bitkisel yağ, bunlar neye dönüşür? Bu yağlar linolen asit, linoleik asit, araşidonik asit. Bunlar prostaglandin E1, E2'ye, o da hormona dönüşür. Hormon da nedir? Erkeklerde testosteron, kadınlarda östrojen hormonu vesaire birçok hormon, sadece bunlar değil, dönüşür. Değişim dönüşüm olur. Bu değişimi dönüşümü yapan enzimler üretir karaciğer. Elangaz, destraz vesaire vesaire. Enzimler. Şimdi şayet kişide bir hastalık geçirmiş de romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji, kolit, ülseratif kolit, astım, koah vesaire vesaire, sistem çöker. Sistem çöker. Araşidonik asit prostaglandin E1, E2'ye dönüşmesi gerekirken hormonların ham maddesi lökotrine dönüşür. Lökotrin her türlü hastalığın kaynağıdır. Bu tür mikrobik olmayan hastalıkların fibromiyalji, ankilozan spondilit, romatoid artrit, sistemik lupus, Behçet, kuru Crohn hastalığı, ülseratif kolit, astım, koah. Mikrobik olmayan hastalıkların ana kaynağıdır. Doktora gittiğinizde doktor ne yapar? Hemen kortizon verir. Oysa Boswellia serrata içermiş olduğu boswellik asit kortizondan daha etkili ve yan etkisi yok. Ben mi söylüyorum? Bu çalışmayı yapanlar söylüyor. Jena Friedrich Schiller Üniversitesi'nden Profesör Doktor Oliver Vers vesaire vesaire.
Beyinle ilgili çalışma yapmışlar. Beyin tümörü ve beyinde oluşan ödemi, hidrosefali bazı insanların beyni koruyan bir sıvı var. Su tabakası. Beynimiz bir küfetin içindeymiş gibi. Herhangi bir darbede ne oluyor? Beyinde herhangi bir sorun olmuyor. Sallanıyor, kafa vuruyor vesaire vesaire. Beynimiz öyle bir su içerisinde adeta yüzüyor. Beyni koruyan bir su tabakası var. Eğer buradaki sıvı artarsa hidrosefali sorunu ortaya çıkar. O zaman Allah korusun şant takıyorlar, bilmem ne oluyor, bir sürü bir sürü sorun çıkıyor. Fatma Girik öyle bir hastalığa yakalanmıştı. Evet. Hidrosefaliye karşı etkili olduğu ödem atıcı. Sadece vücutta değil, vücutta da ödem atar, beyinde de ödem atıyor. Hidrosefali önlüyor. Almanya'da Tübingen Üniversitesi boswellic asitin lökotrini yok ettiğini ve romatizma hastalarını tedavi ettiğini, kortizonlu ilaçlardan daha etkili olduğunu belgelemiştir. 260 romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji gibi romatizma hastalarını tedavi etmiştir. Tübingen Üniversitesi'ndeki profesörler ortak bir çalışma yapmışlar. Dizinde osteoporoz yani eklem kireçlenmesi olan hastalar üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Bu da yine Almanya'da. Osteoporoz eklem kireçlenmesini boswellic asit yani boswellia serrata tedavi etmişlerdir. Yine romatizma hastalarını yine boswellia serrata yaşları 5 ile 75 arasında olan 175 hasta romatoid artrit hastasını yine Almanya'da tedavi etmişlerdir. Astım rahatsızlığı olan hastalar 1998 yılında astım, bronşit ve bu tür rahatsızlıklar olan hastalar boswellia serrata ile tedavi edilmiştir. Daha birçok rahatsızlık. Boswellia serrata neymiş? Varsa boswellia serrata kortizona gerek yok. Kortizondan daha etkili, yan etkisi yok. 3 kat daha etkili. Fatih Bey diyor ki Boswellia'ya tavsiye ederim. İlaveten çok güçlü bir iltihap önleyici kullanmış.
Elay Eman, spor salonunda antrenör abi bana besin takviyesi olarak ne önerirsin dedim. Önce kaslarını göster, sonra Boswellia spirulina öneririz diyor. Gökçek'ten spirulina Boswellia aldım. Kas yapıyor diyor. Spirulina kullanmış, Boswellia kullanmış. Boswellia ödem atıyor, temizliyor. Spirulina da kas yapıyor. Volkan Bey, ben yıllarca fibromiyalji hastalığımdan muzdariptim. Harpagos sayesinde Harpagos eti kullanmış. Büyük oranda sıkıntılarımdan kurtuldum. Harpagos etinde boswellia var zaten. Eklem kireçlerinden, eklem ağrılarından kurtuldum. Hakan Polat, boswellia seti kardeşim için kullandım. 14 günde şiddetli ağrılarından kurtuldu. Uzun uzun burada birçok yorum var. Harpago demişken.